Yemeğe götürdü. Yani kaynaşalım, anlaşalım diye. <laughs> Neyse gittik restorana. Garson bizimle hiç ilgilenmiyor. <laughs> Yani aklı havalarda. Neyse bir süre sonra biz yemeğimizi yemeye başladık. Birdenbire anneniz bağırmaya başladı. Bu ne rezalet, bu ne rezalet. Yemeğimden çivi çıktı, yemeğimden çivi çıktı. Biz de şaşırdık tabii. Garson geldi, ne yapacağını şaşırdı. Adam özür dilemekten bir hal oldu falan derken neyse yemeğimizi yedik, biz eve gidiyoruz. Arabada anneniz demez mi? Ben garsona kızgınlığımdan sandalyedeki çiviyi yemeğin içine attım diye. Herhalde çok sinirlenmişti, çok kızmıştı ama ben bütün gece çok eğlenmiş, çok gülmüştüm buna. Keşke böyle olmasaydı.